Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şurada hiç oynamadığım bir hesap var arkadaşlar. Buradan part part videolar açacağım arkadaşlar. Her hafta video atabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ama her seferinde Minecraft mı açacağım? Hayır arkadaşlar. FC Mobile, Brawl Stars videoları da açacağım elbette. Şimdi hemen arkadaşlar şeyimize girelim, hesabımıza. Arkadaşlar hemen girelim. Şimdi gireceğiz arkadaşlar. Girer girmez bir sulak alan bulalım arkadaşlar. Sulak alan demişken çok iyi bir yerde doğduk arkadaşlar. Ama işin kötü tarafı ağaçlarımız çok uzakta kaldı. Hatta baya baya uzakta kaldı arkadaşlar. Herhalde kurak bir yerdeyiz arkadaşlar. Kurak değil ama yani ne desem ağacın az olduğu bir yerdeyiz arkadaşlar. Her yerde yani ağaç yok, böyle orman yok. Gerçekte de yok da neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şu odunlarımızı kıralım arkadaşlar. Hemen şu odunlarımızı kırıyoruz. Hemen şu odunlarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Sonra da 5 dakikalık ya artık 10 dakikalık ne videomuzsa yapacağız arkadaşlar. Bu videomuzda ev yapacağız arkadaşlar kendimize. Diğer videomuzda büyük ihtimalle madene ineriz diye düşünüyorum. Umarım öyle yaparız. Hemen şimdi arkadaşlar şeyimizi yapıyoruz. Evimiz için arkadaşlar şey yaparım. Arkadaşlar hemen şuradan şey yapalım. Arkadaşlar bu arada siz nerelere olsa ev yaparsınız? Yani ben olsam böyle sulak deniz kenarlarına falan ev yapmayı seviyorum. Çünkü geçen arkadaşlar hesabımda sulak alanı değil böyle kuru bir alana yapmıştım. Yani hiçbir yere ıssız bir yere yapmıştım hocam. Arkadaşlar orada da hocam yani yapamadım arkadaşlar. Yani su bulmakta çok zorlanıyordum. Hatta o hesapta şu an Nether'a falan gittim arkadaşlar. Bu hesaptan oynamam ama bu hesaptan oynayacağım arkadaşlar. Şimdi 11 tane şey yetmeyecek elbette biliyorum ama <clears throat> yettirebildiğimiz kadar yapalım. Aslında yetebilirdi yani, ne olacak. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Hop hemen craft diyoruz arkadaşlar. Hop hemen şimdi şuradan şey yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle evimizi yapalım. Kaça kaç yapalım hocam? 12 12 yapalım arkadaşlar. Şöyle 4'e 4. Şöyle olmadı arkadaşlar. Yamuk koydum şunu. Yamuk koymasam güzel olur arkadaşlar. Evimi çok detaylandırmadan yapacağım yani. Çok evde gezmeyeceğiz zaten hocam. Yani o yüzden şöyle yapalım.
Hop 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 hop. Hemen şöyle yanlış yere açtım ya. Şöyle bir yöne açacaktım. Atacaktım yani, yapacaktım. Hemen şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya kapı koyacağım arkadaşlar. Şu an evimiz biraz küçük, evet biliyorum. Ama ya, ileride büyüyecek. Şimdi küçük bir şey yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir ev yapacağız arkadaşlar. Küçük klasik. Herkeste olduğu, herkesin yaptığı bir ev. Şuradan şöyle koyalım. Üstüne çıkalım. Şurayı da kıralım. Ya da şuraya güzel durdu ya şöyle. Ama şey eşit değil ya, o yüzden. Şöyle kıralım. Hop şuradan geri çıkalım. Hop şöyle döşemeye başlayalım da yetmeyecek, evet yetmeyecek. Şuradan döşemeye devam ediyoruz. Allah Allah ya. Arkadaşlar küçük evler çok iyi olmuyor yani. Çok tahta gerektiriyor evler. Yani mesela madene indiniz, oradaki taşlarla yapabilirsiniz yani, benim de önerim bu. Mesela ileride tabii ki de yani oyuna başlar başlamaz ev yapmayacağım ben direkt kasılacağım diyorsanız arkadaşlar şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Madene indiğinizde böyle oradaki elmas bulma aşamasındaki taşlarla böyle arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Ev yapabilirsiniz o taşlarla. Hem yani güzel durmaz ama arkadaşlar yani böyle her seferinde gidip tahta kırmak zorunda kalmazsınız arkadaşlar benim gibi. O yüzden arkadaşlar bence öyle yapmak daha mantıklı ama arkadaşlar yani çoğu kişi böyle yaptığı için ben de böyle yapıyorum arkadaşlar. Ben direkt kasılmaya odaklanmıyorum. Yavaş yavaş oynamayı tercih ediyorum. Çünkü yani neden olmasın arkadaşlar, yani burada şey alt tarafı şey yapıyoruz yani. Speedrun yapmıyoruz ki arkadaşlar. Normal Minecraft oynuyoruz yani. Onlar speedrun ve oyunu bitirmek isteyenlerin işi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, olay nereden buraya geldi ya. Olay evden buraya geldi. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapalım. Hop. Şöyle çok küçük oldu bu ya. Çok küçük oldu. Çok küçük oldu. Böyle 20 tane şey diyor. Bir kat daha yükseğe çıkarmak en mantıklısı. Çünkü olmuyor. Şöyle çıkartalım. Şunları kıralım arkadaşlar.
Çok küçük oldu, dar oldu yani zıplayacağımız bir alan yok arkadaşlar. Bu arada ev yaparken bence 4 blok yüksekliği olması iyi olur arkadaşlar. Çünkü yani ev geniş, güzel olmalı. Dediğim gibi yani ben şu an çok özenmiyorum arkadaşlar. Yani zaten ilk videom, ilk uzun videom tabii ki de. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Amacım yani arkadaşlar diğerleri gibi 100.000 abone olmak değil arkadaşlar. Ben böyle 1000 abone olsam bana yetiyor arkadaşlar yani. Ha tabii herkesin şöyle bir şey vardır arkadaşlar. 1000 ister, 2000 ister, 1000 olunca 2000 ister. Öyle bir yani çoğu kişi öyledir. Her zaman onu elde ettiğinde daha fazlasını ister. Buradaki çoğu editör de öyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Bedrock oynayan kaç kişi? Ben Bedrock oynuyorum da o yüzden sordum. Neyse arkadaşlar. Konumuzla alakası yok şu an. Hemen evimizi yapalım. Şöyle şu tahtaları toplayacağım birazdan. Nasıl yapsak ya? Şuraya çıkalım. Şu üste çıkıp şöyle yapalım. Hop, şimdi bunun üstüne kaç tane gerekiyor? 9 tane mi? 9 blok. Çok küçük ev yapmışız arkadaşlar. Yetmeyecek yine arkadaşlar. Şu alttakileri toplayacağım o yüzden. Hop şöyle bakın arkadaşlar. Hop şöyle hemen yerdekileri toplayalım. 6 tane. Şurada da bir tane düştü diye hatırlıyorum ama. Evet, 7 tane. Umarım yeter. 6 tane kaldı ya. Yeter değil mi? Tam yetecek. Evet, tam yetti. Arkadaşlar şu anlık yeri şey yapmayacağım. Yapabilirsem bir yatak yapacağım arkadaşlar. O kadar yani. Şu ikisini bir de hemen alalım. Kapı için biraz daha odun almaya gideceğiz. Burada da kötü yanı bu. Yani fidan alırsak falan hemen oralardan bir şey yapalım. Fidan alırsak bir bizim oralara ağaç dikelim. Şu fidanları toplayalım da şey yapalım arkadaşlar. Bizim oraya ekelim. O yüzden arkadaşlar hemen şuradaki fidanı da toplayalım. Arkadaşlar 3 tane fidan aldık. Şimdi hemen gidelim. Arkadaşlar hemen şurada şey var yerde. Arkadaşlar hemen şuradan şurada bir iki tane ne kadar toplasak yeter. Hesaplamadım ama bir herhalde yeter ya şey 3 odun. 3 odun yeter arkadaşlar. Bir de bizim oraya dikelim 2-3 tane arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar şimdi. Ah boşa gitti ya 2 tane şey. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Hemen gidiyoruz. Şöyle bir şapla yapıştıralım ineğimize de. Hop.
Bir kalbimiz gitti ama sıkıntı yok. Aa, bu arada acıkmışız. Evet, acıkmışız. Hop şuraya bir tane gömelim. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu bir spamlayalım. Yani alalım. Çevirelim. Artık ne diyorsanız. Aa, şey lazım. Bir tane şundan lazım. Hemen ah ya, yine ben niye böyle sakar oldum ya? Ben böyle değildim. Neyse arkadaşlar. Eşya yapma masası bir tane koyalım. Kapı şimdi, kapı. Bir tane kapı yapalım arkadaşlar. Ne yapalım yani? 3 tane geldi ama. Arkadaşlar içini falan şu an doldurmayacağım. Hem akşam oluyor arkadaşlar. Videoyu da burada bitirelim. İyi günler. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım bana 50 abone olmamda yardım edersiniz diye düşünüyorum. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.